Muhterem Müslümanlar, dünya fanidir. Hayat gelip geçicidir. Gün gelir ömür biter, vade dolar. Her şeyin son bulduğu bu anda ebedi ahiret hayatı başlar. İnsanı iki akıbetten biri bekler. Ya sonsuz nimetlerle donatılmış cennet ya da azap diyarı cehennem. Biz müminlerin bu dünyadaki en büyük arzusu ve gayesi ise Allah'ın rızasına nail olup mükafat yurdu cennete talip olmaktır. Aziz müminler, cennet hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, akla hayale gelmeyen nimetlerin müminlere ikram edileceği esenlik yurdudur. Dünya imtihanlarını sabırla aşanları bekleyen huzur yeridir. Başta Peygamber Efendimiz olmak üzere Allah'ın sadık kulları, şehitler ve salihlerle buluşacağımız mutluluk diyarıdır cennet. Değerli müminler, hutbeme başındaki, hutbemin başındaki ayet-i kerimede Rabbimiz iman edip salih amel işleyenler Firdevs cennetlerinde ağırlanacaktır. Onlar orada ebedi kalacaklar ve hiç ayrılmak istemeyeceklerdir buyurmakta Rabbül Alemin Kehf suresi yüz yedi yüz sekizinci ayette. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti kânet lehum cennâtul firdevsi nüzula hâlidîne fîhâ lâ yebğûne anhâ hivela. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a, peygamber olarak Muhammed Mustafa aleyhisselama gönülden iman edenler muhakkak cennete gireceklerdir. İmanını ibadetlerle mamur edip hayatını güzel ahlakla süsleyenler Allah'ın rahmetiyle cennete kavuşacaklar. Her şart ve durumda doğru söyleyen, sözünü yerine getiren, emanete riayet eden, iffetini koruyan, haramdan kaçınan, kötülüklerden uzak duran, zalimlik yapmayan müminler cennetteki ikramlara mazhar olacaklardır. Öfkenin yerine sevgiyi, düşmanlığın yerine barışı, kötülüğün yerine iyiliği hakim kılan, her daim zalimin karşısında mazlumun yanında duran müminler cennette ağırlanacaklardır.
Öfkenin yerine sevgiyi, düşmanlığın yerine barışı, kötülüğün yerine iyiliği hakim kılan, her daim zalimin karşısında mazlumun yanında duran müminler cennette ağırlanacaklardır. Cömertliğiyle muhtaçları güldüren, merhametiyle kırık gönülleri tamir eden, güzel bir söz, tatlı bir tebessümle etrafına huzur veren müminler cennet nimetlerine mazhar olacaklardır. Değerli müminler, cennete giden yol bazen bir gariban gönlünden geçer. O gönüle girmek gerekir. Bazen bir yetimin sevincinde gizlidir cennet. O yetimi bulmak gerekir. Bazen bir mazlumun duasında saklıdır cennet. O duaya tutunmak gerekir. Bazen anne ve babamızın, eşimiz ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın hoşnutluğundadır. Onu kazanmak gerekir cennet için. Bazen bir bitkiye bir damla su vererek, bazen bir hayvana, bir köpeğe, bir kediye bir damla su vererek, şefkat göstererek girilir cennete. Hiçbir iyiliği küçümsememek gerekir. Bazen insanların kusurlarını bağışlayıp ayıplarını örtmektir cennetin anahtarı. Affı ve müsamahayı ihmal etmemek. Bazen de bir selam ile müminin dilinden kardeşinin gönlüne giden yoldur cennet. Bu yolda sabırla yürümek gerek. Aziz Müslümanlar, elhamdülillah, madem ki cennet var, öyleyse boşuna değildir hayatımızdaki sıkıntılar. Madem ki cennet var, öyleyse her imtihanın sonsuz mükafatı var. Madem ki cennet var, öyleyse ebediyen gülecek, şu fani dünyada ağlatılanlar gülecekler. Ne mutlu Rabbi kendisinden, kendisi de Rabbinden razı olarak cennete girecek olanlara. Ne mutlu Rabbine karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanan uçsuz bucaksız cennet koşan, cennete koşanlara. Hutbemizi Allah Resulü Aleyhisselam'ın şu duasıyla bitiriyorum. Allahümme inni es'elukel cennete ve ma qarrabe ileyha min kavlin ev amelin. Allah'ım senden cenneti ve beni cennete yaklaştıracak olan söz ve amelleri istiyorum.